Bankası Yönetim Kurulu Başkanı Hüseyin Aydın, kimseye bedava bir şey vermedik, faizi bellidir, almadığımız tedbir, önlem, teminat yok diye konuşmuştu diyor. Biliyorsunuz istifa etti üst düzey bir bürokrat. Günaydın. Ders çıkardık mı? Bu ders çıkardık mı? Sonunda son, nokta koyuyor gibiyim değil mi? Ders çıkardık mı? Bugünkü manşetimiz. O halde korona ile ilgili en güncel bilgilerin yer aldığı manşetimizde buyurun başlayalım.
Henüz kontrol edemediğimiz aktif bir salgının ortasındayız.
Vaka sayısı uzun bir aradan sonra beş binli rakamlarda. Zaten açılma için konulan hedef de buydu. Ancak kayıtlarda seksen bin aktif hasta ve belirti göstermeyen daha on binlercesi var. Yani kayıtlara göre salgın hız kesmedi. Vefat sayıları yüzün altına düştü ancak ağır hasta sayısı hala binlerle ifade ediliyor.
Aşılama durumu maalesef istediğimiz düzeyde değil.
Aşılama ise beklendiği gibi hızlanmadı. Haziran'da yirmi yaş üstünün aşılanmaya başlanacağı söylenmişti. Yaş grubu hala elli ve üstünde. Üniversitede çalışanlar hariç tüm öğretmenlere randevu açılsa da beklenen hareketlilik hala sağlanmadı.
Biz BioNTech'i aldık, şu anda buzdolabımızda duruyor. yedi sekiz gündür ve açamıyoruz, randevu açamıyoruz. Sinovac da var şu anda, randevu açamıyoruz. Bugün bir tane ikinci doz Sinovac randevusu açabildik.
Aşılamada yeni yaş grupları açıldı. Hem elli yaş üstü hem de yaş sınırı olmaksızın bütün öğretmenler aşılanabilecek. Şu anda da bu aile sağlığı merkezinin tıklım tıklım dolu olması gerekirdi. Ama gördüğünüz gibi bomboş, çünkü aşı randevusu yok.
Son iki haftadır biz bu aile sağlığı merkezinde altı doktor çalışıyoruz. Yaptığımız aşı sayısı iki veya üç kişi.
Almanya'da on iki yaş üstüne uygulanmaya başlandı aşı. Üstelik sıralama uygulaması sona erdi. on iki yaş üstünün tamamı randevu alabiliyor. İsrail ise iki doz aşıyı nüfusun yüzde elli dokuzunu uyguladı. on beş Haziran'dan itibaren kapalı alanlarda maske zorunluluğu kaldırılıyor. Türkiye'de ise henüz nüfusun yüzde on beş virgül yedisi aşılanabildi.
Aşı olmadan bir salgını bitirmek imkansız. Sonbahara rahat girebilmemiz için aşılama oranını bizim Eylül bir itibariyle yüzde altmışın üzerine çıkartmamız lazım. Başka türlü bize rahat yok.
En az yüzde altmış bağışıklık sağlanması şart, tedbirlerin tümüyle gevşetilmesi içinse yüzde yetmiş beşe ulaşılması gerekiyor. Pazar günü yirmi dört saatte doksan üç bin kişi aşılandı. Uzmanlar Türkiye'nin bu aşılama hızını yetersiz buluyor.
Elimde aşı var, yapamıyorum. Aile sağlığı merkezlerine aşı verilmedi.
Bu üçüncü haftamız. Bu haftada sıfır randevumuz var. Yani çok büyük bir kayıp söz konusu aslında. Süre geçiyor, zaman ilerliyor ama biz şu an için aşı yapamıyoruz.
Aile sağlığı merkezlerinde de Alman aşısı yapılacağı söylenmişti ama hala uygulama başlamadı. Onlar sadece Çin aşısı yapabiliyor. elli yaş üstü ve öğretmenlere ise Çin aşısı seçeneği sunulmuyor. Sadece hastanelerde BioNTech aşısı olabiliyorlar çünkü Çin aşısı yok. dört doktor ve üzerinde aile hekimiyle çalışan aile sağlığı merkezlerinde salı gününden itibaren Alman aşısı da uygulanabileceği belirtiliyor ama o da net değil. Aile hekimleri ise hazır bekliyor.
Tüm aile sağlığı merkezleri bu aşıyı yapabilecek durumda.